Konnichiwa.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size GTA Vice City'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. İlk bölümü çok sevdiniz arkadaşlar. Biz de gerçekten çok çok teşekkür ederim. İlk bölüm gerçekten çok iyi bir izlenme aldı, çok iyi bir like aldı. Biz de gerçekten çok çok teşekkür ederim. Daha fazla GTA Vice City'nin gelmesi ve bir önceki ilk bölümü izlemediyseniz sağ bizi arkadaşlar. İlk bölümü gerçekten çok sevdiniz arkadaşlar. Bizi gerçekten çok çok teşekkür ederim. Serimiz hızlı bir şekilde devam edecek arkadaşlar. En son burada kalmıştık. Altısını bu arada aç demişsiniz. Hemen açtım arkadaşlar. Şimdi short yerine gideceğiz ama arkadaşlar sen evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya şurada motosiklet var, niye gitmiyor? Short yerine gideceğiz ama. Heh, tamam şöyle. Aa, adam o da. Bakta kalmış ya. Aldı. Ah. Şöyle bir dakika. Tamam. Short yerine gidecekmişiz.
Heh. Kamerayı düzgün yapamamışım. Ondan böyle kaldı. Şu tarafta. Heh, tamam, tamam. Geldik. Evet. Bakalım burada neler olacak. Hmm. Şimdi ne tarafa doğru gideceğiz? Bir dakika, dur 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 dur. Heh. Şöyle gidelim. Bota gidecekmişiz ama doğru mu gidiyorum? Heh, doğru gidiyormuşuz. Allah. Ah. Bir anda dondu zannettim. Evet, geldik. Hmm. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Telefon sesini kapatmayı unutmuşum. Ha.
Neyse buraya geçelim, çok uzadı. Sanırsak bir yere gideceğiz. Club'a. Club'a gidecekmişiz ya. Hemen gidelim. Ne taraftan? Şu tarafta gidelim. Ana sahneler çok uzuyor. Ondan bir yere gidemedik. Allah çarptık. Geldik. Evet, görevi tamamladık arkadaşlar. Safe house. Yani şu tarafta mı? Tamam, doğru yere gidiyormuşuz ya. Eve doğru gidiyormuşuz. Allah. Ne yaptım? Heh, tamam. Evet. Burası bizim evimiz. Evimiz böyle otel tarzında bir şey sanki. Öyle anladım.
Allah! Çarptık. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Oo bak dövüş koy. Şöyle dövüşler falan çok güzel oluyor. Gel bakayım buraya. Ah, polis geldi. Polis arabasıyla kaçacağım. Allah Allah. Gittim. Öldük ya. Neyse arkadaşlar, daha fazla GTA Vice City yapıyorsunuz bir önceki GTA, bir önceki bölümümüzü ve siz bizi kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın.